Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Tarihin en yüksek ikramiyesi için Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında ekranlarınızda gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Hoş geldiniz efendim siz de. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Çılgın Sayısal Loto'da tarihin en yüksek ikramiyesini, yani büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden 90 toptan 6 artı joker 7 şanslı numarayı makinemiz sizin için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında tarihin en yüksek ikramiyesini, yani büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için 6 bilmeniz gerekiyor. 5 artı joker, 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Çok heyecanlısınız biliyorum. Sıra geldi büyük ikramiyeyi açıklamaya. Büyük ikramiye bu akşam Çılgın Sayısal Loto'da tarihin en yüksek ikramiyesi 176 milyon 490 bin 388 TL. Saatler 21.33. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdığı gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 90 topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanda ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 14. Sırada ikinci şanslı numara var. İkinci şanslı numara 84. Makinemiz üçüncü şanslı numarayı belirlemek için toplarını bir kez daha karıştırıyor. Üçüncü şanslı numarada sıra 76. Evet, heyecan giderek artıyor. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün o büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara 56. Hemen bir önemli hatırlatma daha. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayıp sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Beşinci şanslı numara 85. 85 makinemiz tarafından belirlenen 5. şanslı numara oluyor. Sıra geldi. Tarihin en yüksek ikramiyesini kazanabilmeniz için 6. şanslı numaraya. Makinemiz toplarını karıştırdı. Heyecan artık çok yüksek. 6. şanslı numara 52. Canlı yayında şans merkezimizde sıra geldi Joker numara heyecanına. Bu akşamlık bu büyük heyecan için makinemiz toplarını son kez karıştırıyor.
Joker numara 35. Evet, canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında makinemiz 90 toptan 6 artı joker 7 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 14, 52, 56, 76, 84, 85, joker numarada 35. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaralar bu akşam bu büyük heyecanda bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye tarihin en yüksek ikramiyesi bir kez daha sizlerle paylaşalım. 176 milyon 490 bin 388 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat 20'de şans topu, 21.30'da da Süper Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezinde sizlerle olacak. Tekrar görüşünceye dek şans ve mutluluk hep yanınızda olsun. Hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.